Selam canlar, Instagram Türkiye Şubesi Türkçe'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, istek üzerine Instagram takipçi kasmayı göstereceğiz. Fake takipçi, yani fake hesap. Güzel kardeşlerim, her şeyden önce e, biz burada işte takipçi hilesi bilmem nedir cart curt göstermiyoruz. Orijinal emeğinizle takipçi gösteriyor. Hepinizin bu hesapları açmanızı isterim. Çünkü Instagram'a yeni para kazanma özelliği geldi bilginize. Bu fake hesaplar işinize yarayacaktı. Dayılar işte fotoğraflarınıza, cartınıza, curtunuza hediye atarak gelir sağlayabilirsiniz. Dikkatlice izleyin. Baştan başlayarak bu seriye part iki part üç diyerekten gideceğiz eskisi gibi. Şimdi her şeyden önce e, şuraya bir e, bunları yazalım. İnşallah kötü şeyler çıkmaz diyoruz. Şuradan şöyle bakalım. Biraz kızlar yazdık. Şu nasılmış? Biraz daha gerçekçi olması gerekiyor benim için. Bakıyorum. Mesela şu olabilir. Hemen buradan bir tane e, profil resmi kopyalayalım. Şu şekilde hemen aldık. Ekran görüntüsünü, birkaç tane daha fotoğraf alalım şuradan. Tamam. Şimdi hemen ilk önce, yani görüyorsunuz arkadaşlar, ben bütün olanakları değerlendirmeye çalışıyorum. Kaan Kazgan bilmem ne falan filan açmışım tutarsa diyerekten devam ettirmedim. Sonradan ayrı konu. Yani önünüzde olan bütün gündemdeki, gündemde fenomen olan kişilerin hesaplarını, e, kullanıcı adlarını almaya çalışacaksınız. Açacaksınız, videolarını atacaksınız. Bu şekilde bir hesap sahibi olabilirsiniz. Neyse, buraya şöyle yapalım. sıfır yedi. Sude sıfır yedi yaptık. Şimdi ismimizi aldıktan sonra fotoğraf ekleyeceğim. Fotoğrafımı da ekliyorum. Profil fotoğrafımı da ekledim.
Hemen o da ekleniyor beklerseniz. Sonra şuraya ne yazalım buraya? Hmm. Ya siz üniversite üniversite bir şeyler yazarsınız. Ben şöyle bir tac bırak vereyim. Evet. Tamamdır. Şu videomu
Kırarım kolunu bacağını.
sildik. Şimdi kasacağınız yeri göstereceğim bir saniye. Şimdi kasacağınız yeri gösteriyorum. Bu kasacağınız yer de benim takipçim bu arada. Benim videolarımdan izleye izleye kasmış. Kendisini tebrik ederim. Şimdi buradan kasıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi demek istediğim şu, bak binlerce takipçisi olmuş. Ee, yarın bugün bu arkadaş e, Instagram'ın yeni özelliği geldi. Videolarımda var hatta. Ee, hediye atma özelliği geldi. Yarın bugün o hediye atma özelliğini açarsa işte dayılardan, amcalardan hediye isteyerek, isteyerek geri, gelir sağlayabilir. Şimdi şuradan e, takip etmeye başlıyorsunuz. Çok fazla zorlamıyorsunuz arkadaşlar. Hesap yeni olduğu için fazla zorlamıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Yani e, <clears throat> fake hesabı eski tarihiyle yaparsanız e, engellemeniz çok daha azalır. Yani eski tarihli Instagram hesaplarımda satışını da yapıyorum ben. Onun için yorumlarda belirtebilirsiniz veya e, buraya veya diğer şu hesaplarıma D M atabilirsiniz. Bakın birazcık şey yaptım, bekledim. Sonra şuradan hemen yani yorum da atıyorum dikkat çekmemek için. Çünkü sizin her yaptığınız şey Instagram'ın algoritmasına gidiyor arkadaşlar. Yani yönetime gidiyor. Mesela çok çok takip attınız, onun I P'si gidiyor. Hani şu kadar datası gidiyor, şu kadar takip attı falan filan. Yani böyle bir yapay zeka var. Ee, şu kadar yorum attı. Eğer siz yorum atmazsanız, atıyorum sürekli takip ederseniz yani yüzde yüz engellersiniz zaten. Yani biraz atıyoruz, bekliyoruz. İlk başlarda hesabı zorlamıyoruz. Zorlamazsak engel yemeyiz. Biraz daha atalım.
Sonra böyle yirmi otuz tane takip attınız arkadaşlar. Hesap yeni olduğu için bekleyeceksiniz. Ne kadar? yirmi dört saat bir hesabı dinlenmeye çekeceksiniz. Ee, dinlenmeye çekmezseniz sıkıntı olur, engellersiniz. Onun için ilk başta hesabı dinlenecek. Şimdi bu video buraya kadar. Bundan sonrasında şunu söyleyeceğim güzel kardeşlerim. Yani bilmiyorum, ben anlay- anlayamıyorum. Her zaman da gelip size söylüyorum ama e, yani abi adamlar mesela adam yazmış ki bir dakikada işte on bin Instagram hilesi. Abi hileden ne anlıyorsunuz siz ya? Ben anlayamıyorum yani. Hani bir gelir sağlayamayacağınız o hesabı satamazsınız. Öldüm fiyatına gider. Ee, veya hani benim şu dediğim gibi Instagram'ın yeni özelliğiyle beraber, hani ben diyorum ya fake şu işe yarayabilir. Instagram'ın yeni özelliğiyle beraber e, dayılar, amcalar fotoğraflarınızı hediye atar, gelir sağlayabilirsiniz. Bakın bu da bir alternatif yani. Şimdi bunu da çıkaran benim. Yarın bir gün bunu kaç kişi videosunu çekecek belki de. E, ben size tekrar söylüyorum. Bunu çıkaran benim piyasayı. Yani tutup fake hesabınıza işte kim size demiş ki hani fake hesabınıza Instagram'ın yeni özelliğiyle şey atılacak, hediye atılır bilmem ne diyerek de. Bunu da bulan benim. Yarın bir gün herkes videosunu çekecek. Ee, ama bakıyorum şöyle YouTube kanallarına, öyle hile miyle çeken adamlar tutuluyor abi. Adamın yüz bin tane takipçisi var. Videolarda süper izleniyor. Ben bilmiyorum yani. Ee, gerçi doğru yol yapanlar her zaman dışlanır ama meyve veren ağaçta taşlanır. Hayırlısı olsun yani. Ee, sizden fazla bir şey istemiyorum arkadaşlar. Yani bir abone olup bir like atıverseniz bana fazlasıyla yeter. Gerisi önemli değil. Hani bugüne kadar hep çevremdeki insanlar için uğraştım. İlla ki hani benim de beklediğim şey emeğimin karşılığını almak. Sizden para talep etmiyorum, bir şey talep etmiyorum zaten. Abone olup like atarsanız sevinirim.